Bu videoda "ben de öyle" kalıbını göreceğiz arkadaşlar. I'm British, so am I. İşte ben İngilizim, ben de öyle. Ben de öyle demeyi öğreneceğiz. I was upset, so was I. İşte ben üzgündüm, ben de öyle. I live in London, so do I. Ben Londra'da yaşıyorum, ben de öyle. I ate pizza, so did I. Ben pizza yedim, ben de öyle. I can drive, so can I. Ben araba kullanabilirim, ben de öyle. I've been to Paris. Ben Paris'te bulundum. So have I. Ben de öyle. I would say something. Bir şey söyleyecektim. So would I. Ben de öyle. Şimdi buradaki ben de öyle derken yardımcı fiilleri nasıl kullanıyoruz arkadaşlar? Tamamen cümlenin ilk söyleyen kişinin cümlesinin yardımcı fiiline bağlı bu. Mesela birincide am kullanmış. So zaten standart, so'yu kullanıyoruz. Oradaki yardımcı fiil am olduğu için so am I. I'daki yardımcı fiil was olduğu için so was I. I live in London geniş zamanlı bir cümle. Yardımcı fiili do ve does. Dolayısıyla biz I'da do kullandığımız için so do I. I ate pizza geçmiş ifade ediyor, değil mi? Pizza yedim. Bunun yardımcı fiili neydi? Did. So did I. I can drive. So can I. Yine can kullanıldığı için. I've been to Paris. Oradaki kesme işareti ve VE have'in kısaltılmışı. So have I. I would say something would olduğu için so would I şeklinde söylüyoruz. Bunlar olumlu cümlelerde bir kişinin söylediğinin aynısını yapan kişi için ben de öyle ya da aynı durumda olan bir kişi için kullanılan kalıplar. Sizler de buna benzer cümleler yapabilirsiniz. I'm Turkish, so am I. I was very happy, so was I. Bu şekilde cümleler yapabilirsiniz.